Merhaba. Bugünkü dersimizde future tense, be going to'dan bir başka deyişle gelecek zamandan bahsedeceğiz. Arzu ettiğiniz durumlarda videoyu durdurup notlar alabilirsiniz. Be fiili bu zamanda özneye bağlı olarak am is are'a dönüşür. Am is are going to cümleye ecek, acak anlamı katar. Bu zamanı gelecekte yapılacak veya meydana gelecek planlanmış eylemlerden bahsederken kullanırız. Şimdi örnek cümlelerimize ve anlamlarına bir göz atalım. John and Mary are going to get married next Saturday. Bu cümle ne anlama geliyor? John ve Mary gelecek cumartesi evlenecekler. Bir sonraki cümlemize bakalım. Sheila is going to buy a new dress this weekend. Bu cümle ne demek? Sheila bu hafta sonu yeni bir elbise satın alacak. I'm going to visit my uncle tomorrow. Bu cümle ne demek? Ben yarın amcamı veya dayımı ziyaret edeceğim. Şimdi bu üç cümlede fiillerimizin altını çizelim. İlk cümlemizde get married, ikinci cümlede buy, son cümlemizde visit fiillerini görüyoruz. Fiillerimizin altını çizdik. Ne görüyoruz? Am is are going to'dan sonra fiilin yalın halde kullanıldığını görüyoruz. Peki be going to'yu başka hangi durumlarda kullanırız? İçinde bulunduğumuz anda gelecekte ne olacağına dair bir ipucu varsa veya ne olacağı hakkında kuvvetli bir öngörümüz varsa be going to'yu kullanırız. Şimdi bununla ilgili örnek cümlelerimize bakalım. Look at those black clouds. Şu kara bulutlara bak. It's going to rain. Yağmur yağacak. Gökyüzünde kara bulutlar gördüğümüzde çoğu zaman ardından yağmur yağacağını tahmin edebiliriz. Please slow down. Lütfen yavaşla. We are going to have an accident. Kaza yapacağız. Eğer çok hızlı gidersek kaza yapma ihtimalimiz yüksektir. Dolayısıyla bu iki cümlede de gelecekte ne olacağına dair bir ipucu veya öngörümüz mevcut. Çok önemli bir nottan bahsetmek istiyorum. Going to future tense çoğu zaman go ve come fiilleriyle birlikte kullanılmaz. Bu fiillerle cümle kurarken present continuous tense'i tercih etmeliyiz.
Mesut is going to go to Bursa this weekend cümlesinin yerine Mesut is going to Bursa this weekend cümlesini tercih etmeliyiz. Ya da Are you going to come to the cinema with us cümlesindense Are you coming to the cinema with us cümlesini tercih etmeliyiz. Neden? Going to future tense'te go ve come fiilleri çoğu zaman kullanılmaz. Şimdi be going to'nun olumlu ve olumsuz cümlelerdeki ve aynı zamanda soru cümlelerindeki yapısına bir bakalım. İlk önce olumlu ve olumsuz cümlelerden bahsedelim. Olumlu veya olumsuz cümle kurarken en başta öznemiz yer alıyor. Daha sonra am is are. Eğer cümlemiz olumsuz ise am not, isn't veya is not, are not veya aren't kullanıyoruz. Ardından going to geliyor. Daha sonra fiilin birinci halini kullanıyoruz. Daha sonra eğer varsa bir nesne, bir yer zarfı veya zaman zarfını kullanabiliriz. Şimdi bir örneğimize bakalım. I'm going to buy a new bike next month. Bu cümle ne demek? Ben gelecek ay yeni bir bisiklet satın alacağım. Bir başka olumsuz cümleye göz atalım. He isn't going to buy a new bike next month. Bu cümle ne demek? O gelecek ay yeni bir bisiklet satın almayacak. Şimdi arzu ederseniz soru cümlelerin yapısı üzerinde duralım. Eğer varsa en başta İngilizce'de W H question dediğimiz soru kelimeleri yer alır. Daha sonra bu zamanda am is are'dan birini kullanıyoruz özneye bağlı olarak ve daha sonra öznemiz geliyor. Daha sonra going to ve going to'dan sonra da fiilin birinci halini kullanıyoruz. Daha sonra eğer varsa bir nesne, eğer varsa bir yer zarfı veya zaman zarfı kullanabiliriz. Şimdi örnek soru cümlelerimize bakalım. Are you going to meet Taner? Sen Taner'le buluşacak mısın? Şeklinde bir soru cümlemiz var. Bu soru cümlesinin başına bir W H question getirebiliriz. Örneğin, When are you going to meet Taner? Sen Taner'le ne zaman buluşacaksın? Bir sonraki soru cümlemize bakalım. Is she going to study geography? Bu soru cümlesi ne anlama geliyor? O coğrafya çalışacak mı? Burada da yine bir W H question kullanabiliriz. Mesela why Why is she going to study geography? O niçin coğrafya çalışacak? She has got an exam tomorrow. Onun yarın sınavı var şeklinde cevap verebiliriz. Bir sonraki soru cümlemize bakalım. Am I going to help you? Sana yardım edecek miyim? Yine bu soru cümlesinin başına bir W H question getirebiliriz. When am I going to help you? Sana ne zaman yardım edeceğim anlamına gelir. Şimdi going to future tense'te yaygın olarak kullanılan zaman zarflarına ve zaman ifadelerine bir göz atalım. Tomorrow, yarın. Tomorrow morning, yarın sabah. Tomorrow afternoon, yarın öğleden sonra. Tomorrow evening, yarın akşam. Next Monday, gelecek pazartesi. Next Wednesday, gelecek çarşamba. Next week, gelecek hafta. Next weekend, gelecek hafta sonu. Next month, gelecek ay. Next year, gelecek yıl. Soon, yakında, kısa zamanda. In the future, gelecekte. This morning, bu sabah. This afternoon, bu öğleden sonra. This evening, bu akşam. Tonight, bu gece. When I grow up, büyüdüğümde. When you grow up, sen büyüdüğünde ya da siz büyüdüğünüzde. When I go to university, üniversiteye gittiğimde, üniversiteye gittiğim zaman anlamına gelir. Burada görmüş olduğunuz zaman zarfları ve zaman ifadeleri çoğu zaman cümlenin sonunda kullanılır. Ama aynı zamanda bu zaman zarflarını ve zaman ifadelerini cümlelerin başında da görebiliriz. Şimdi arzu ederseniz alıştırmalarımıza geçelim. Fill in the blanks with the verbs below using be going to. Bu alıştırmada bizden istenen ne? Be going to kullanarak bu fiillerle boşlukları doldurmak. Arzu ederseniz fiillerin anlamları üzerinde duralım. Watch, izlemek, seyretmek, snow, kar yağmak, buy, satın almak, water, sulamak. İlk cümlemize bakalım. It's very cold. Look at those gray clouds. Bu cümleler ne anlama geliyor? Hava çok soğuk. Şu gri bulutlara bak. Hava çok soğuksa ve gökyüzünde gri bulutlar varsa kar yağacağına dair tahminde bulunabiliriz. Dolayısıyla boşluğa it's going to snow yazıyoruz.
Bu cümle ne anlama geliyor? Kar yağacak. İkinci alıştırmamıza bakalım. Burada kısa bir diyalog görüyoruz. What are you going to do with that bucket? O kovayla ne yapacaksın? Cevapta the flowers on the balcony. Balkondaki çiçeklerden bahsediyor. Dolayısıyla balkondaki çiçekleri sulayacağım diyebilirsiniz. I'm going to water the flowers on the balcony. Bir sonraki alıştırmamıza geçelim. There is a very good film on television tonight. Bu cümle ne anlama geliyor? Bu gece televizyonda çok güzel bir film var. Televizyonda çok güzel bir film olduğunda muhtemelen onu seyredersiniz. Dolayısıyla ben onu seyredeceğim anlamında I'm going to watch it yazarak boşluğu dolduruyoruz. Bir sonraki alıştırmamıza geçelim. Why are Sarah and Alex selling their car? Bu cümle ne demek? Neden Sarah ve Alex arabalarını satıyor? Cevaba bakıyoruz. They boşluk a new one next month. Gelecek ay yeni bir tane ne yapacaklar? Satın alacaklar. Dolayısıyla they are going to buy a new one next month. Bu ne demek? Onlar gelecek ay yeni bir araba satın alacak. Şimdi yes no questions, bir başka ifadeyle evet hayır soruları üzerinde duralım. Are you going to paint the walls tomorrow? Bu cümle ne anlama geliyor? Sen yarın duvarları boyayacak mısın? Eğer duvarları boyayacaksanız nasıl cevap verirsiniz? Yes, I am. Evet, boyayacağım. Eğer boyamayacaksanız no, I'm not. Hayır, boyamayacağım şeklinde cevap verebilirsiniz. Bir sonraki sorumuza bakalım. Are Tim and Billy going to have lunch at school today? Bu soru cümlesi ne anlama geliyor? Tim ve Billy bugün okulda öğle yemeğini yiyecekler mi? Evet, yiyecekler dersek yes, they are şeklinde cevap verebiliriz. Eğer öğle yemeğini okulda yemeyeceklerse no, they aren't şeklinde cevap verebiliriz. Şimdi or questions, yoksa veya soruları üzerinde duralım. İçinde or olan sorularda bize birden fazla seçenek veriliyordur. Genellikle biz bu seçeneklerden birini tercih ederek cevap verebiliriz.
Ama bunların dışında bu seçenekleri tercih etmeyip yeni bir seçenek ortaya sunabiliriz. Veya biz her iki seçeneği de değerlendirebiliriz. Şimdi örnek sorularımıza ve cevaplarımıza bakalım. Are you going to study English or watch television this evening? Bu soru cümlesi ne anlama geliyor? Sen bu akşam İngilizce mi çalışacaksın yoksa televizyon mu izleyeceksin? Burada iki seçenek var. İngilizce çalışmak veya televizyon izlemek. Cevabımıza bakalım. I'm going to study English because I've got an exam this week. Bu cümle ne anlama geliyor? Ben İngilizce çalışacağım çünkü bu hafta bir sınavım var. Bir sonraki cümlemize bakalım. Are we going to visit the museum or the castle today? Bu soru cümlesi ne anlama geliyor? Biz bugün müzeyi mi ziyaret edeceğiz yoksa kaleyi mi ziyaret edeceğiz? Yine iki seçenek var. Müzeyi ziyaret etmek, kaleyi ziyaret etmek. Bunlardan birini seçerek cevap verebiliriz. Ya da bu cevapta olduğu gibi we're going to visit both of them. Her ikisini de ziyaret edeceğiz şeklinde cevap verebiliriz. Şimdi bir sonraki alıştırmamızla devam edelim. Answer the questions. Soruları cevaplayın. Bu alıştırmada parantez içindeki ipuçlarından yararlanarak soruları cevaplayalım. What are you going to do this weekend? Bu soru cümlesi ne anlama geliyor? Bu hafta sonu ne yapacaksın? Parantez içerisinde meet friends, arkadaşlarla buluşmak ifadesini görüyoruz. Dolayısıyla boşluğa I'm going to meet my friends yazmalıyız. I'm going to meet my friends. Bu cümle ne anlama geliyor? Ben arkadaşlarımla buluşacağım. İkinci soru cümlemizle devam edelim. Why are you going out? Neden dışarı çıkıyorsun? Parantez içerisinde buy some food, biraz yiyecek almak ifadesini görüyoruz. Dolayısıyla boşluğa ne yazmalıyız? I'm going to buy some food. Bu cümle ne anlama geliyor? Biraz yiyecek alacağım. Şimdi üçüncü soru cümlemizle devam edelim. Why is Jessica buying that dress? Bu soru cümlesi ne anlama geliyor? Jessica niçin o elbiseyi satın alıyor? Wear it to the wedding ceremony. Düğün töreninde giymek ifadesini görüyoruz. Dolayısıyla nasıl cevap vermeliyiz? She's going to wear it to the wedding ceremony şeklinde cevaplamalıyız. She is going to wear it to the wedding ceremony. Bu cümle ne anlama geliyor? O onu düğün töreninde giyecek. Şimdi arzu ederseniz son alıştırmamıza geçelim. Put the words in the correct order. Bu alıştırmada bizden istenen kelimeleri doğru sıraya koymak. Bu cümlelere baktığımızda bir olumlu cümle, bir olumsuz cümle ve bir soru cümlesinin olduğunu görüyoruz. İlk alıştırmamıza bakalım. Burada olumlu bir cümle söz konusu. Olumlu cümlede en başa özneyi yazıyoruz. Öznemiz burada they. Daha sonra yardımcı fiilimiz are. Daha sonra going to kullanıyoruz. Ve fiilimize bakıyoruz. Fiilimiz ne? Stay. They're going to stay. Daha sonra varsa nesnemiz, yer zarfımız ve en sonda da zaman zarfımız yer alacak. They're going to stay. Onlar kalacak. Onlar nerede kalacak? At a hotel. Otelde. Daha sonra zaman zarfımız ne? For a week. They're going to stay at a hotel for a week. Bu cümle ne anlama geliyor? Onlar bir hafta boyunca otelde kalacak. Bir sonraki cümlemize bakalım. Alıştırmamıza bakalım. Bu cümlenin olumsuz olduğunu görüyoruz. Olumsuz cümlelerde en başta öznemiz yer alır. Jack'i en başa yazalım. Jack. Daha sonra yardımcı fiilimiz isn't. Daha sonra going to gelecek. Jack isn't going to. Fiilimiz ne? Fix. Jack isn't going to fix. Jack tamir etmeyecek. Jack neyi tamir etmeyecek? Çiti. The fence. Daha sonra da zaman zarfını yazıyoruz. Tomorrow. Jack isn't going to fix the fence tomorrow. Bu cümle ne anlama geliyor? Jack yarın çiti tamir etmeyecek. Bir sonraki alıştırmamıza geçelim. Burada soru işaretini görüyoruz. Dolayısıyla varsa W H question arayacağız. W H question'ımız ne? Where. Daha sonra yardımcı fiilimiz gelecek. Is. Daha sonra öznemiz Julia. Daha sonra going to. Ve ardından fiilimizi yazacağız. Buradaki fiilimiz ne? Meet. Where is Julia going to meet? Julia nerede buluşacak? Julia kimle nerede buluşacak? Her friends, arkadaşlarıyla.
Cümlemize bakalım. Where is Julia going to meet her friends? Bu cümle ne anlama geliyor? Julia arkadaşlarıyla nerede buluşacak? Eğer video hoşunuza gittiyse videoyu beğenebilir, arzu ederseniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Yeni videolardan haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.